Merhaba, ben Onur. Bugün Kadıköy'de Yeldeğirmeni'nde bulunan GG Pizza'dasınız. Size biraz markamızın hikayesinden bahsetmek isterim. GG Pizza iki kardeşin, yani ben ve Burak'ın ortak hayali olarak kurulan bir marka. Logomuzun ismi ve kendisi bizim soy ismimizden geliyor. GG Pizza iki tane Gedik'in, yani Onur Gedik ve Burak Gedik'in ortak kararıyla ve hayaliyle kurulmuş olan bir marka. Logomuzun üzerinde bulunan iki tane çocuk bizim çocukluğumuzdan bir fotoğrafımızın soyutlanmış haliyle logomuzda yer aldı. Kadıköy Yeldeğirmeni'nde yaklaşık bir senedir faaliyet gösteriyoruz. Tarz olarak Napolitan tarzı pizzalar yapıyoruz. Bu süreçte Napolitan pizzalarımızı yaparken kendi özgün reçetelerimizi oluşturuyoruz. Şaşlık pizza gibi, karides kadayıf gibi, musakka gibi, kuru fasulye pastırma gibi. Farklı, sıra dışı ama bizi yansıtan, Burak'ın ve benim meslek hayatımızı yansıtan içeriklerle biraz hayat buluyor açıkçası pizzalarımız. Bunları yaparken de daha mevsimsellik ve sürdürülebilirliği destekleyerekten menülerimizi planlıyoruz. Kış ve yaz olmak üzere menülerimiz sürekli değişiyor. Bu tarz pizzalarımızı yaparken de Tellioğlu'nun çift sıfır marka ununu kullanmayı tercih ediyoruz. Bu Tellioğlu'nun çift sıfır marka unu bize hamurun hem protein oranının yüksek olması hem elastik yapısı gereği bize hem hamuru açarken hem de pişirirken ve kenarlarının korniçonelerini oluştururken daha kolay, daha yenilebilir, daha sindirilebilir ve daha iyi bir sonuç elde ettiğimiz pizzalar haline geliyor. Pizzayı yaparken pizzanın kendisini bir tabak olarak kullanıp üzerini o şekilde prezentasyon ediyoruz. Ne gibi? Şu an bizim çok ikonik bir ürünümüz var. Şaşlık pizzamız. Şaşlık pizzamız kebabın pizzaya yorumlanmış halidir ve bu tarz içeriklerle aslında pizzalarımızı yapmayı seviyoruz. Çok geleneksel olan reçeteyi olduğu gibi tutup üzerini de aslında bizim kendi insanımızın, kendimizin sevdiği şeylerle şekillendirmeyi tercih ediyoruz ve bu şekilde pizzalarımız hayat buluyor. O zaman az önce de bahsettiğim gibi en ikonik olan şaşlık pizzamızı gelin beraber yapalım. Hamurlarımızı otoliz yöntemiyle hazırlıyoruz. Nedir bu otoliz yöntemi? Genel olarak Napolitan pizzayı yaparken 3 farklı yöntemle yapılır. Polish, liga ve otoliz yöntemi. Biz otoliz yöntemini tercih ediyoruz. Hamurumuzu belli gramajlarla ayarladıktan sonra yarım saat dinlendirip sonrasında istediğimiz gramajlara getirip yaz veya kış olmak üzere yazın 7-8 saat dışarıda, kışın ise bir gece dışarıda bekletip sonrasında 2 gün soğuk fermentasyona bırakıyoruz. Hamurlarımız oda sıcaklığına geldikten sonra kullanıma hazır hale geliyor. Az önce size de bahsetmiş olduğum gibi şu görmüş olduğunuz esneklik ve yapı aslında bu unun içerisindeki protein değerinin yüksekliğini ve benim bu pizzayı açarken içerisindeki protein oranının yüksekliğinden ötürü elastik yapısını sağlıyor. Bu yapı olmazsa çok çabuk yırtılabilir ve zaten çok sert bir şekilde açılamayabilir. Şimdi üzerine siyah sarımsaklı bir sosumuz var. Bunu sürüyoruz. Peynirimizi koyuyoruz. Mozzarella peynirimiz. Marinasyonlu şaşlık etimiz geliyor. Etlerimizi soya sosu, krema ve zeytinyağı ile bir gün marine ediyoruz. Mor soğanlar. Şimdi fırına atacağız.